Estaizu billah ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-dine hunafa ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zalike dinul kayyime. Beyyine suresinin 5. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki onlara Allah'a kulluk etmeleri ve hanif olarak yürekten ona boyun eğmeleri emredildi ve kendilerine aynı zamanda namaz kılmaları ve zekat vermeleri de emredildi. Tabi ayet-i kerime Yahudi ve Hristiyanlara tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın o tevhid inancıyla yaşadığı Hanif dinine dönmeleri emredilirken aynı zamanda tabi bütün insanlara hitaptır, hepimize hitaptır. Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'dan gelen o Hanif dinini, yani tevhid dinini ne yapıyor? Bizlere Allah'ı bir olarak tanımamızı, ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızı ve bunun gereği olarak da namazı dosdoğru kılıp zekatı da yerine getirmemizi, vermemizi bizlere emrediyor. İşte dosdoğru din de budur buyuruyor Rabbimiz. Burada sadece yani Hanifler olarak, yani tevhid inancına sahip olarak sadece Rabbinin rızasını gözeterek ona boyun eğmeleri. Yoksa insan başka hiçbir dünyevi çıkar veya başka hiçbir şahsın beğenisini, rızasını gözetmeden bir ameli yapmalı. Rabbimiz burada sadece zatı için amel işlememizi bütün insanlığa ne yapıyor? Emir buyuruyor.